Helikopter düştükten sonra saat 16'da aranması gereken yer 4 kilometre karelik bir alan olmuş olmasına rağmen düştükten 2 saat sonra aranması gereken Jandarma Genel Komutanlığı'nda Süleyman Akdoğan'ın çizmiş olduğu harita vardır. O haritada mesela sinyal çekim gücünden tespit edilmiştir o, telefon sinyallerinden. 4 kilometre karelik bir alandır o. Saat 10'da Murat Çetinkaya'nın telefonuyla pilot Kaya İstektepe'nin telefonu Turkcell ve Avea hattından gelen sinyaller de yine bir harita doğrultusunda Süleyman Akdoğu tarafından çekim alanı belirlenmiştir. Bir yay çizilmiştir aranması gereken yer. O da mesela 21.30 civarında Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı'na gönderilmiştir o harita ve Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı'nda o harita maalesef okunamamıştır. Yani o harita tespit edilememiştir. Hangi bölgelerin aranacağı vesaire falan tespit edilememiştir ki Kahramanmaraş İl Jandarma Komutan Vekili'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Araştırma Komisyonu'nda bu konuyla ilgili ifadesi de vardır. O ifadede mesela şunu söylemiştir. Biz bu haritayı okuyamadık demiştir. Açık açık. O zaman ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani gerçekten bulunmak mı istenmedi, yoksa gerçekten bulunamadı mı yani?
Elimizdeki en önemli veriler Devlet Denetleme Kurulu ve Meclis Araştırma Komisyonu tarafından hazırlanan raporlar. Çünkü bu raporlar tüm tarafların ve tanıkların ifadelerine başvurularak belgeler ve bilgiler ışığında hazırlanmıştı. Biz de araştırmalarımıza başlarken ilk de dayanak olarak bu iki raporu dikkate aldık. Hatta konuyla ilgili çalışmalarımıza deşifre ekibi de destek verdi. Hazırlanan iki raporda da dikkatimizi çeken önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Arama kurtarma faaliyetleri sırasında yaşanan olaylarda kasıt olup olmadığı yönde çok fazla yorum yapılmamış ama olayda bir ihmalin olduğu ve maalesef belki sağ olarak kurtarabilecek kişilerin bu ihmalden dolayı hayatlarını kaybettiği yer alıyordu. Dosyanın Malatya Cumhuriyet Başsavcılığına ulaşmasından sonra arama kurtarma faaliyetleri sırasında belli merkezlerde yer alan gizli tanıklar ifade vermek için savcılığa başvurmuş, olayın seyrinin değişmesine neden olmuşlardı. Devlet Denetleme Kurulu ve Meclis Araştırma Komisyonu tarafından hazırlanan raporda bir kasıttan bahsedilmemiş olsa da bizim ulaşabildiğimiz bazı ifadelerde gizli tanıklar arama kurtarma faaliyetlerinin başka bir yöne kaydırmak suretiyle bu yaşanan olayda bir kasıt olduğunu ifade ediyordu.
Televizyonda malum o yalan haber yayınlandı. Yani enkazın bulunduğu, Yazıcıoğlu ve arkadaşların yaralı olarak hastaneye götürüldüğü, vali tarafından bizzat bu haber ne maksatla yayınlandıysa ki o da karartma anlamında yapılan bir faaliyet, onun parçasıydı.
Bunlar bir iddia olarak tabii veriyoruz.
Tabii.
46 saat sonra köylüler enkazı bulduklarında aslında o köylüler daha önceden helikopterin düştüğünü bile görenler vardı onların içerisinde. Yani siz yanlış yerde arıyorsunuz, hayır bu tarafta aramanız gerekir diyen köylülerdi bunlar. Ama o köylülere hiçbirisi, hiç kimse bu arama kurtarma faaliyetine katılan ve o işi organize edenler tarafından dikkate alınmadı.
Biz gördük, buradan geçti. Siz yanlış arıyorsunuz. Helikopterin düştüğü yeri biz biliyoruz bu tarafta. Dedik bize şey verin, araç verin biz gerek. Siz bize dediler siz bilmiyorsunuz. Siz yanlış yönlendiriyorsunuz bizi. İnanmadılar. Başka yerler aradılar. Burada dediler ki bize sen bizim telefonumuzu meşgul etmen. Kapardın bizi bir daha araman deyin. Böyle bize cevap geldi.
Bura güneşliydi. Hafif kar vardı eteklerinde odan. Daha hiçbir kar falan yoktu. Düştükten sonra hava şey yaptı, parçalı bulutlaşmaya başladı. Sonra işte saat 4'te düştü galiba. Biz o sırada zaten içeride oturuyorduk. Buradan geçerken helikopter alçalarak geçti. Hatta pilotun kulağı çalıklar bile gözüküyordu.
Ama daha enteresan bir şey var. 46 saat sonra köylüler buldu. Köylüler sadece 4 kişinin cenazesine ulaştı. İsmail Güneş ve Muhsin Yazıcıoğlu'nu göremediler. Köylüler orada donma tehlikesi geçirdiler ki enkazın başında 3 saat gibi bir zaman dilimi geçirdiler. Hepimiz hatırlarız onu.
Bulunduğunuzda, yani oraya gittiğinizdeki hava şartlarını bize bir anlatabilir misiniz?
Hava şartları yağışlıydı hava şartları. Arada kapatıyor hava, dumanlanıyor. Arada açıyor.
Ne kadar yerde karın yüksekliği?
Karın yüksekliği 4-5 metre civarında karın yüksekliği var. Arkadaşlar ayaklarına hetik giydiler sağ olsun Çevrepınar köyünden olan arkadaşlar. Onlar
Yani bir 4-5 kişilik ekip siz bana anlattığınıza göre 16 kişi ama 5 kişinin ayağında hedikler var.
16 kişilik ekip. Evet.
Onlar karı ezerek siz de arkasından devam ettiniz.
Evet, kesinlikle.
Peki kılık kıyafetiniz gerçekten böyle bir kurtarma harekatına gitmek için uygun muydu?
Kılık kıyafetimiz normal, üzerimizde olan elbiselerimizi giydik. Herkesin ayağında giyilen gibi siyah lastik ayakkabılar, o şekilde gittik yani.
Peki siz oraya varıncaya kadar ne kadarlık bir süre yürümek zorunda kaldınız? Yani Kızılöz'den oraya yaklaşık kuş uçumu 2 kilometrelik bir yer.
2,5 saat, 3 saat civarında yürüdük. Dönerken de bir hayli daha fazla yürüdük yani. Bir 3-4 saat yürüdük yani dönerken.
Peki helikopteri nasıl buldunuz?
Yolu bilmediğimizden.
Yani bir rastlantı sonucu mu oldu yoksa orayı bilerek mi gittiniz?
Helikopteri şimdi her tarafta aradıkları için biz de dedik bizim bölgeleri arayalım dedik. Bizim yaylalarımıza düşmüş olabilir dedik. Biz de o vesileyle orayı aradık. Gezerken üzerine vardık enkazın.
Yani sizin bulduğunuzda helikopterin içindeki yalnızca 4 kişiyi görmüşsünüz. Yani Muhsin Başkan'la
Evet, 4 kişi gördük. Muhsin Başkan bir gün sonra bulundu. Karın altında kalmış aşağıda.
İsmail Güneş de bir 50-60 metre aşağıda, onları biz görmedik. İlk gittiğim, bizim bulduğumuz gün.
Yani siz ilk enkaza giden ve ilk enkazı ilk bulan aslında köylüler sizlersiniz.
Evet. Evet.
Köyün imamını aradım. Dedim hocam hemen camiye anons yap. Helikopter Keş Dağı'nda, sabahleyin muhtarın evinin önünde hazırlanın. Sabahleyin erkenden helikopteri aramaya çıkacağız diye anons geç dedim. Sabah erkenden çıktık. 16 kişi bir grupla 3 araçla Göksu'na geldik. Kızılöz köyüne ulaştık.
Yani buraya geldiniz.
Evet, Kızılöz köyüne şu caminin olduğu bölgeye araçlarımızı park ettik ve buradan bize engel olmalarına rağmen hiç kimseyi dinlemedik. Buradan arkadaşlarımızla bir 16 kişi çıktık. Muhtar arkadaşları aradım ve Sisne'den bir arkadaşımla telefon bağlantısı kurdum. Orada helikopteri gördüğünü ve Keş Dağı'na doğru gittiğini söyledi. Helikopterin yerini tamamen olmasa da yani yakın bir yaklaştırdım. Orada komutanlar var, üst düzey komutanlar vardı. Onlara anlattım. Dedim komutanım helikopter Keş Dağı'nda. Bu bilgiye nereden ulaştın dediler. Dedim Sisne'den gören var. Dosyaz'dan gören var. Ve aynısını paylaştık. Bir netice alamadık. Biz tam şu bölgeye geldiğimizde, şu yukarısına geldiğimizde orada bir toplanalım arkadaşlar dedim. Çünkü bu bölgeye dedim tam sistemin tam karşısı. Çünkü arayacağımız nokta burası. Bu bölgede yoğunlaşacağız dedim ve öndeki giden arkadaşımız aha dedi bir sefer. Tam enkazı şuradan öndeki giden arkadaşımız görmüş. Hacı Kuzgun dediğimiz arkadaşımız hemen zaten tipi var.
Bu arada tipi var herhalde.
Aşırı bir soğuk var. Yalnız burası bembeyaz. Bir tane taş yok. Ağaç yok.
Karla kaplı.
Karla kaplı her taraf bembeyaza bürünmüş ve helikopter ortada kıpkırmızı parlıyor. Açık bir alan. Açık bir alan.
Evet, etraf.
Gördüğünüz gibi açık bir alan. Çünkü her taraf şu çukurların bir tanesi yoktu. Çünkü kar tipi kapatmış.
GSM operatörleri bile kazanın olduğu noktayı bildirmiş iken orada cep telefonları yayın yapıyor. Yani bütün Türkiye'nin bildiği İsmail Güneş, işte muhabirin Allah rahmet eylesin, yaptığı konuşma, yaptığı telefon var. Farklı bilgiler de var. Köylülerin verdiği, köylüler yani elinde hiçbir teknolojik imkan olmayan köylüler, yani köylüleri ufak görme anlamında değil, yani teknolojik anlamda o imkana sahip değiller. Onlar bilir bulurken koskoca diyelim devlet organları bunu bulamıyor ise burada ben kasıt ararım. Bulmak istemediler.
Alo.
Evet.
İyi misiniz?
Kötüyüm, ayağım kırık.
Bir patlama falan oldu mu orada? Bir patlama falan olmadı değil mi?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Şu anda siz helikopteri görebiliyor musunuz?
Helikopterin içindeyim ben.
Hala şu anda içindesiniz.
Evet.
Helikopter düşerken hava son derece açıktı.
Yani şöyle söyleyeyim, mesela meteoroloji raporlarına göre kar yağışı mesela saat 10'dan sonra başlıyor, akşam 10'dan sonra başlıyor. Ama biz zannediyoruz ki mesela kar yağışı hala da orada devam ediyordu diye düşünüyoruz. Çünkü helikopter 3 gün sonra bulunduktan sonra biz karların arasında bir enkaz veya 6 kişinin cenazesini gördüğümüz için, tamam mı, karların üzerine girdiğini gördüğümüz için biz hala da mesela şey düşünüyoruz. İşte kar yağışı vardı, yoğun sis vardı vesaire falan filan. Bunlardan bahsediyoruz. Oysa ki mesela İsmail Güneş'in çekmiş olduğu, helikopter düşene kadar çekmiş olduğu fotoğraf var. 144 kare fotoğraftır bunlar. O fotoğraflardan mesela zaten helikopterin uçuş güzergahı da belirlenmiştir. Dolayısıyla o fotoğraflardan şunu anlıyoruz. Helikopterin mesela görüş açısı vesaire, çok deneyimli bir pilot Kaya İstektepe. Son derece gayet iyi. Yani biz inanılmaz derecede bir oyun oynandığını görüyoruz burada. Bilgilerin acayip bir şekilde dezenforme edildiğini görüyoruz. Yani dezenformasyona uğradığını görüyoruz.